İnşallah orada hem kışlamızı yapacağız. Ama bu kışla artık tabii kışla olarak görev yapmayacak. Mimari olarak öyle olacak. Ama altında alışveriş merkezinden toplantı salonlarına kadar, belki rezidans, otel vesaire.
Ne yaparsanız yapın, ne yaparsanız yapın. Biz kararı verdik, verdik.
Burada kesinleşmiş olarak bu anlamda bir AVM projesi de yok. Belki biz buraya bir şehir müzesi yapacağız. Bir ara taktılar AVM, ya AVM falan falan bunlar zaten oradaki metresiyle böyle bir şeyin olması mümkün değil. Ne ihale var, ne proje var, ne şu var, ne bu var, hiçbir şey yokken siz kalkıyorsunuz, bunun kararını veriyorsunuz.